Futbol dünyada milyonlarca insan tarafından izlenen en önemli spor dalıdır. Hafta içi hafta sonu binlerce insan stadyumlara futbol maçlarını seyretmek için koşarak gitmektedirler. Bilindiği üzere küresel ısınmaya sebep olan sera gazı emisyonları elbette ki bu tür organizasyonlarda da ortaya çıkmaktadır. Örneğin 2018'de Rusya'da yapılan Dünya Kupası maçlarında 2.16 milyon ton karbondioksit salımı olduğu hesaplanmıştır. Bu ne demektir? Bir yıl boyunca yollarda 465 bin tane aracın yapmış olduğu salıma eşdeğer bir rakamdır. Yani çok ciddi bir rakam olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu sebeple bu alanda da sera gazı emisyonlarının izlenmesi, hesaplanması önem arz etmektedir. Bu yıl Katar'da yapılacak olan Dünya Kupası maçları için ilgili organizatörler bu maçların dünyada ilk kez karbon nötr hale getirileceğini beyan ettiler. Ne demektir bu? Yapılan stadyumların kullanılan malzemelerden tutun da işletmesine kadarki bütün alanlarda sera gazı emisyonu hesaplamaların yapılarak bunlara karşın bir azaltım projeleriyle Dünya Kupası'nı o Dünya Kupası'ndan kaynaklı sera gazı emisyonlarının nötr hale getirilmesi için bir çaba sarf edecekler. Diğer taraftan Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nde iklim için spor eylemi çerçevesi ortaya çıkartıldı. Ne demektir bu? Bu çerçeve dahilinde çeşitli hedefler konuldu. Bunlardan bir tanesi Paris Antlaşması'nda yer alan küresel ısınmanın ortalama sıcaklığın 2 derece altında tutulma hedefine iklim için spor eyleminde yapılması öngörüldü. Tabii ki spor olayları dünyada binlerce insanın dikkatini çekmektedir. Yani küresel anlamda ciddi bir farkındalık yaratacak etkinliklerdir. Bu sebeple gerek futbol kulüpleri gerek diğer kulüpler iklimle mücadelede Paris Antlaşması'na destek verilmesi aşamasında çeşitli çalışmalar yapmaları beklenmektedir. İklim eylemi için küresel manada sporun birleştirici gücü kullanılmak istenmektedir. Bununla birlikte ilklerin kulübü olan Ankaragücü bugün bir ilki ülkemizde gerçekleştirmiştir. Bugün yapılacak olan Ankaragücü Fenerbahçe maçının sera gazı emisyonu İklim Değişikliği Politika ve Araştırma Derneği ile birlikte hesaplanmıştır. Bu hesaba göre bugünkü maçta ortalama 888 ton karbondioksit salımı söz konusudur. Bu salım neden kaynaklanmaktadır? Öncelikli olarak seyircilerimizin Maça gitmekte kullanmış olacakları araçlardan kaynaklanmaktadır. Bugünkü maçta kullanılacak enerjiden kaynaklanmaktadır. Yine maçta yiyeceklerden, içeceklerden kaynaklanmaktadır. Ankaragücü bununla ilgili toplumda bir farkındalık yapmak istedi ve bu emisyonu hesaplayaraktan bugün kamuoyuna açıklamada bulunacaktır. Tabii ki bundan sonraki süreçte de ortaya çıkan bu emisyonların azaltımıyla ilişkin ne tür faaliyetler yapacağını yine İklim Değişikliği Politika Araştırma Derneği birlikte planlayacaktır. Bugünkü maç bu anlamda da ülkemizde çok önem arz edecek bir konuma gelmiştir.